Avrupa Birliği Bakanı Volkan Bozkır da Papa Francis'in açıklamalarının yok hükmünde olduğunu savundu. Bozkır, Papa'nın sözlerini geriye dönük olarak düzelteceğini düşünüyorum dedi.
Papa Fransuva'nın yaptığı açıklama e, tarihi bir husumet e, olarak e, dünya tarihine e, geçecek yanlış bir açıklamadır. E, Asala terörüne de Papa'nın açıklamalarının bir anlamda destek verdiğini ve prim verdiğini görmekten de üzüntü duyuyorum. Biliyorsunuz e, Papa François aslında bir Arjantin vatandaşıdır ve Arjantin'in e, Yahudi soykırımının en büyük icracıları olan e, Nazi önde gelenlerine, işkencecilerine kucak açmış bir ülke olduğunu burada hatırlatmakta fayda görüyorum. Ve Papa François'ın da herhalde milletler üzeri, vatandaşlıklar üzeri olan kimliği yerine Arjantin vatandaşlığından kaynaklanan böyle bir hissiyat içine girdiğini düşünüyorum. Her bakımdan Türkiye bakımından kabul edilmesi mümkün olmayan yok hükmünde bir açıklamadır.
Katoliklerin